He said he didn't even hear trains, let alone the few words the ladies may be saying about him. She freaks and tells her closest friend that she'll never love again. No, she'll never know, never live without it, wouldn't believe it. If you seen it, oh man, yeah, man.
Evet, bugün Şirince'ye geldik. Şirince şaraplarını deneyeceğiz. Bakacağız, şaraphaneleri gezeceğiz. Sizlere de ufaktan Şirince'nin şarapları ve şaraphanelerini elimden geldiğince göstermeyi deneyeceğim. Birkaç tane farklı şarabını deneyip bir tadım notları yapacağız. Sonrasında da güzel bir şarap videosuyla sizlere bir kıyak yapacağım.
Bizleri enfes serebiliyorsunuz. yüzde yirmi dört alkollü sangriyamız var abi. Hoş geldiniz, buyurun.
Evet, benim adıma süt reçeli yapmışlar. Kadirzade. üç adet meyve şarabı doksan liraymış. otuz lira şarabın şişesi yani. Evet, şarap şişelerinizi bunların üzerlerine takıyorsunuz. Muslukları da var. O musluklarından şaraplarınızı ahşaptan süzülerekten içiyorsunuz. Sangriyeniz nasıl?
Deneyebilirsiniz. Kendi yaptığımız özel
Kendiniz yapıyorsunuz. Alkol oranı nedir?
Nasıl?
Alkol oranı nasıl?
on dört on beş arası.
on dört on beş arası.
Çok yüksek olmaz. Çünkü yani ona yüksek deneyenler zaten iki yaparlar.
Aşağılarda öyle epey bir yüksek söylüyorlar ama
Kullanan beyefendi yirmi beş yıllık e, aile firması. Yani ürünlerde e, en büyük özelliğimiz e, meyveden üretim yapıyoruz. Yani aroma esans kullanmıyoruz.
kendiniz yapıyorsunuz.
Kendi patentimiz altında üretilir. İsterseniz örneğin aşağılarda bir karadut şarabı denediniz mi?
Hiçbir şey denemeyin. Şimdi ilk bir kiliseye bakacağız.
İstersen çok az bir tane ikram edeyim. En azından.
Dönerken hem konuşalım hem biraz bir çekim yaparız.
Tamam efendim.
Olur, teşekkürler.
Görüşürüz, sağ olun, iyi gezmeler. Yani Kaplankaya'yı denemeden karar vermeyin.
Okey. Evet, şarap fiyatları sabit. otuz lira her yerde meyve şarabı. İyiymiş. Evet, öncelikle bir kilisesine geldik. Tarihi bir kilise. E, restorasyona başlamışlar. Restorasyonda tabii ki bizim restorasyon anlayışımız biraz içine ederekten olmuş açıkçası. Yani Tatepe'de buraya kadar çıkıyorsunuz. Fazla bir atraksiyon yok. Şimdi size de göstereceğim. Yani içeride kilise namına size farklı bir duygu yaşatacak hiçbir şey kalmamış. Sadece boş bir oda gibi düşünün. Hiçbir rölyef vesaire hiçbir şey yok. Tabii bizim amacımız buraya, buraya gelme amacımız şaraplarını tatmak. Meyve şarapları vesairesi çok meşhur dediler. Bakacağız şaraplarını. Tescilli birkaç tane şarap var. O kişilerle bir görüşeceğiz. Tadımlarını yapacağız. Bir iki tane de şarap alacağız. Buradan da özellikle mürver özü ve özel karadut özleri var. Onlardan alıp onlarla kendi şarabımızı yapacağız.
Tatlı içinde şampanya içinde.
Şarap çeşitleri, meyve şarapları da bulunuyor. İçeride farklı farklı şaraplar deneyebiliyorsunuz.
Hanımefendi, bu sizin için.
Meyve şarapları özellikle. Buradan birkaç tane meyve şarabı deneyeceğiz.
Bu da beyefendinin.
Ondan sonrasında malzeme alıp çıkacağız. Evet, Kaplankaya şaraplarındayız, Şirince'deyiz. Arkadaşımız ismi Alihan şimdi e, şaraplarını bize biraz tanıtacak.
Alihan.
Biz kendimize gayet güzel bir lay şaraplarından aldık. Bir de neydi, böğürtlen miydi?
Börten.
Bir de mükemmel bir böğürtlen şarabı aldık. Bizim de kanalımızda biliyorsunuz böğürtlen şarabımız vardı. Şimdi bu şarabı deneyeceğiz ve bunun bir benzerini yapmaya çalışacağız. Aynı zamanda arkadaşlar özelliklerini anlatacak.
Hoş geldiniz öncelikle tekrardan.
Hoş bulduk.
Ee, şu an girmiş olduğunuz firma Kaplankaya firması. Şirince'de yirmi beş yıllık bir aile firması şube. Aşağıda yirmi beş senelik bir şubemiz daha var. Köken olarak yirmi beş senelik bir aile firması diyebilirim ben size. Şaraplarımızda kendi bahçelerimizden topladığımız meyvelerimizi ve üzümlerimizi kullanıyoruz. Fermente bahçemizde gerçekleşir. Sadece malum durumlardan yüzünden fabrikaya, e, şişelemeyi fabrikada yapmak zorundayız. Çünkü kendime ait K P K yetkim yok, bandrol yetkim yok. Bunun için ayrıca fabrikaya ücret ödüyorum ben. Şaraplarımızda meyve şarapları çürütülerek yapılır. Ee, ekstra maya kullanamıyoruz meyve şaraplarında.
Ekstra maya kullanmıyorsunuz.
Maya yok.
Meyvenin kendisinin çıkarttığı özel maya kullanıyorsunuz.
Yaklaşık iki hafta, evet iki hafta güneş altında çürütüyoruz ki meyve kendi bakterisini oluştursun.
Şimdi şarabınızı yaparken e, cibeyi eziyorsunuz. Ezilmiş cibeyi mi yoksa sadece cibeyi mi?
Eziliyor, posa halinde, posa halinde çürütülüyor ve posanın suyunu biz kırmızı veya beyaz şarapla, Semillon şarabı veya Cabernet kullanırız.
Hı hı. Tamam. Hı hı.
Çünkü maya kullanamadığım için fermente etmem de gerekiyor.
Hı hı.
Birbirlerinin mayasının senteziyle birlikte fermente süreci başlıyor.
Yani şimdi ezdiğin meyvelerle bir şarap ekliyorsun içine.
Evet. Evet.
Ayrı bir beyaz şarap ya da kırmızı şarap.
Evet. yüzde doksan meyve, yüzde on şarap diyebilirim size.
yüzde onlu şarap içerisine ekleyip ikinci fermentasyon alıyorsun.
Evet.
Yani maya olduktan sonra ikinci fermentasyon.
Aynen öyle. İkinci fermentasyon evresine geçiyoruz. Şimdi bu evrede meyve şarabı yaklaşık üç veya dört ay bekler.
üç veya dört ay.
Evet. Bizim alkol ölçerlerimiz var. yüzde on iki alkole ulaştığı zaman süper maya kullanarak alkol fermentasyonu durduruyoruz. Çünkü meyvede ideal yüzde on ikidir. yüzde on bir buçuk, yüzde on üç değil. yüzde sekiz değil.
Fermentasyonu fermstopla mı durduruyorsunuz yoksa ayrı bir maya mı kullanıyorsunuz?
Fermstop, süper maya.
Süper maya.
Süper maya kullanıyoruz.
Yani bu içerisindeki bütün şekeri hemen absorbe ediyor, bakteri öldürüyor ve dibe çöküyor.
Tüm bakteriyi öldürüyor. Nötrlüyor diyebilirim yani size.
Yani ee, potasyum metabisülfitle bir malzeme daha vardı. Onu karıştırarak zaten bu fermentasyonu durdurabiliyoruz.
Şöyle söyleyeyim size, mayanın içeriğini çok bilmiyorum. Sadece süper maya olarak benim kendi bahçemde bulunduğum bir maya çeşidi.
Arkadaşımızın süper maya değil de bizim kullandığımız Fermstop'la hemen hemen aynı şey. Çok hızlı bir şekilde içerisindeki canlı mayayı yok ediyor ve dibe çöktürüyor. Canlı mayayı uykuya yatırıyor.
Posta olarak.
Ve en sondaki posadan Meyve şarabını ayırıyoruz ve bu şekilde şarabımız ortaya çıkıyor.
Şöyle bir şey, ben aynı lezzeti yakalamak için tekrar posadan elde ettiğim mayayı kullanabiliyorum bir sonraki sene için.
Yani tekrar bir maya yıkama muhabbeti yapabiliyorsun.
Tabii, tabii.
Onu da bir dahaki sene kullanıyorsun.
Ben, evet evet, orijinal meyve kullandığım için de meyve şarapları normalde aldığın standart market şarapları bir yıl dayanmaz rafta.
Evet.
Ekşimeye başlar, şarabın kötüsü olmaz, şarabın kötüsü sirkedir.
Tabii.
Sirkeleşmeye başlar. Benim şaraplarım raf ömrü ekşimeden dört yıl.
Peki e, asidik düzeyi yüzde kaçtır yaptığınız şarapların?
P H olarak mı? yüzde sekiz nokta üçten biraz yüksek.
sekiz nokta üçten biraz daha yüksek.
Evet, sekiz nokta üçten biraz daha yüksek olabilir. Her zaman aynı e, P H'ı tutturamıyoruz çünkü.
Peki tabii.
Bunun sabiti nedir bu şarap için? sekiz nokta iki, sekiz nokta bir bu aralarda gezer. Şu an bu mevsim, e, bu mevsimde serinde sekiz nokta üçü gördüm.
Peki bu meyve şaraplarının mayını tekrardan dönüştürdüğünüz kullandınız. Seneye kullandığınızı söylediniz. Peki bu dönüştürdüğünüz mayıyı nasıl muhafaza ediyorsunuz?
Posa, fıçılardan hiç çıkarmıyoruz.
Canlı kalıyor.
Sürekli bir üretim halindeyiz zaten.
Yani sürekli üretim halinde o fıçılarınızın içinde kalıyor.
Evet. Evet, fıçının içinde kalır.
Peki fıçılarda yanmış fıçı.
Yanmış meşe fıçısı kullanırız. Üzüm şarabında ama meyve şarabında e, tahta kullanamıyoruz. Yani meşe olur, ladin kullanamıyoruz.
Evet.
Onları metal fıçılarda, yani fabrikasyon fıçılarda ferment etmem gerekiyor. Çünkü eğer tat karışıklığı olursa, evet.
Ya büyük korni fıçılar, demir fıçılar kullanıyorsunuz.
Çoğu yerde görmüşsünüzdür. Mesela mürdüm eriği tattığınızda size derler ki işte meşe, ağaç, işte toprak kokusu gelecek.
Hı hı.
Yani o orijinal değil yani. Çünkü meyvede toprak kokusunun ne işi var düşündüğünüz zaman.
Yani, yani.
O biraz da e, esans olayı. Biz kullanmıyoruz. Fabrikasyon, yani metal, çinko karışık kalaylanmış fıçılarımız var bizim.
Evet.
Onlar da fermentlerimize devam ediyor.
Peki size ulaşmak istedikleri zaman internet adresiniz vesaire.
Tabii Kaplankaya Şirince Şarap Evi olarak yazabilirler. Kaplankaya Wine House olarak da geçer. Orada iletişim bilgilerimiz yazar. Şaraplar hakkında detaylı bilgi veriyoruz her şekilde. Sürekli ürün güncellemelerimiz var. Yeni bir şarap gelirse veya fiyatlarda güncellememiz olursa kampanyalarımızdan haberdar ediyoruz.
Ben videonun altına link olaraktan bırakacağım sizlere. İsterseniz inceleyebilirsiniz. E, ayrıca kargo güvenli kargonuz var.
Evet, yurt içi kargo ile anlaşmalıyız.
Aha.
Gerçi siz marka verdim ama sıkıntı olmaz sizin için galiba.
Sıkıntı yok.
Altı ve üzeri kargolarınızda ücretsiz ve sigortalı olarak.
Sigorta olarak.
Eğer e, kargodan kaynaklı bir patlama, akma durumu olursa şişelerde siz hiçbir şey ödemiyorsunuz, mesul değilsiniz. Şirket bana parayı yolluyor, ben aynı gün size şarabı yolluyorum.
Güzel. Tanıştığımıza memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
İlginize teşekkürler.
Teşekkür ederim. İyi günler, tekrar görüşmek üzere.
Tekrardan görüşeceğiz. Evet, Şirince turumuzu da tamamlamış olduk. Gayet güzel, şu anda bir üzüm bağındayız. Şirince'ye de geldik. Birçok şarapları tattık. Şarap yapımıyla alakadar belirli kişilerle görüştük. Ve özellikle e, Şirince'de rahatlıkla bulabileceğimiz mürver özü. Bir mürver ağacının özel bir özünü aldık. Onun likörü çok iyi oluyor ama e, yapımı buralarda yasak olduğu için yapmıyorlar. Ama biz kanalımızda bunu yapacağız. Mürver özünü aldık. Ayrıyeten karadut aldık. Çok güzel bir karadut şarabı aldık. Ve karadut soğuk sıkmasını aldık. Karadut soğuk sıkmasıyla beraber mükemmel bir karadut şarabı yapacağız sizlerle. Evet, Şirince'den bu kadar. Yakında tekrar karşınızda olacağım. Kendinize iyi bakın.
He's Said he didn't even hear trains, let alone the few words the ladies may be saying about him. She freaks and tells her closest friend that she'll never love again. No, she'll never know, never live without him. Wouldn't believe it if you seen it. Oh man, yeah man.